Merhaba herkese, ben D A C Consulting Group Proje Departmanı Ekip Lideri Çiğdem.
Ben proje uzmanı Büşra. Bugün ihracat süreçlerinde firmalarımızın yararlanabileceği Ticaret Bakanlığı desteklerinden bahsedeceğiz. E, firmalar ihracat yapabilmek için bir takım faaliyetler gerçekleştiriyor ancak hangi desteklerden yararlanabileceklerini bilmiyorlar. E, biz bu noktada D A C proje ekibi olarak büyüme sürecinde stratejik adımları belirleyerek firmalarımızın pazarda kalıcı hale gelebilmesi için çalışmalar yürütüyoruz. Ticaret Bakanlığı destekleri ihracata hazırlık, ihracatın geliştirilmesi, uluslararası markalaşma ve pazarda kalıcı hale gelinebilmesi için firmalara belirli oranlarda teşvikler sağlıyor.
Ticaret Bakanlığı destekler, mal ihracatı ve hizmet ihracatı olarak iki ana başlığa ayrılmaktadır. Bugün mal ihracatına yönelik desteklerden bahsedeceğiz. Ticaret Bakanlığı şirketlere ihracatta kalıcı olmaya yönelik sürdürülebilir ihracat yapmaları için destekler sağlamaktadır. Öncelikle desteklerden yararlanmak için Türkiye'de yerleşik bir şirketin bulunması gerekmektedir. Çünkü Ticaret Bakanlığı Türkiye'de bulunan şirketlere destek sağlamaktadır. Ticaret Bakanlığı'na yapılacak başvurularda belirli kriterler, koşullar bulunmaktadır. Destek alabilmek için mutlaka mevzuatları takip edilmesi veya bir danışman eşliğinde faaliyetlerin gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Biz bu noktada sıkça karşımız, karşılaştığımız sorular üzerinden kısa bir bilgilendirme yapmak istedik. Büşra Hanım, Ticaret Bakanlığı desteklerinden kimler yararlanabilir, nasıl faydalanabilirler?
E, Ticaret Bakanlığı desteklerinden e, sermaye şirketleri yararlanabiliyor. Yani şahıs firmaları bu desteklerden yararlanamıyor. E, ek olarak bu desteklerden yararlanabilmek için firmaların ihracatçı birliği üyeliklerinin bulunması ve destek yönetim sistemi kayıtlarının açık olması gerekiyor. E, Çiğdem Hanım, firmalarımızın kolaylıkla yararlanabileceği aslında ihracat süreçlerinde en etkili şekilde e, ihracatı yönetebilecekleri bir destek var mıdır?
E, tabii ki var. Ticaret Bakanlığı ihracata yeni başlayan ve ihracat faaliyetlerini gerçekleştirmek isteyen firmalar için sürdürülebilir bir ihracat planı oluşturarak desteklerini açıklamaktadır.
Hı hı.
E, ihracat yapabilmek için en etkili yöntemlerden birisi müşterilerle yüz yüze görüşmelerin gerçekleştirilmesidir. Bu kapsamda şirketler tarafından gerçekleştirilen yurt dışı pazar araştırma faaliyetlerine ilişkin e, konaklama ve ulaşım giderleri desteklenmektedir. Bir yurt dışı pazar araştırma faaliyeti tek bir ülkede yapılabileceği gibi en fazla üç ülkede de yapılabilmektedir. Sıklıkla karşılaştığımız sorulardan birisi seyahati gerçekleştiren personele ilişkindir. Faaliyet kapsamında en fazla iki şirket çalışanı, e, çalışanının konaklama ve ulaşım giderleri desteklenmektedir. iki bin yirmi iki Ağustos ayında yayınlanan karar ile şirket çalışanlarının eşleri ikinci dereceye kadar aile bireyleri, şirket ortağı veya çalışanı olsa dahi destek kapsamı dışında tutulmaktadır.
Hı hı. Aslında bu noktada e, sıkça karşılaştığımız bir soru da var. Araç kiralarımız da bu destek kapsamında yer alıyor mu şeklinde.
E, aslında iki bin yirmi iki Ağustos ayı öncesinde araç kiralama destekleniyordu. Fakat, e, kararla birlikte araç kiralaması kaldırıldı. Sadece konaklama ve ulaşım giderleri destekleniyor.
Hı hı. E, müşteri görüşmeleri aslında hani bireysel olarak gerçekleştirebileceği gibi işbirliği kuruluşlar tarafından düzenlenen faaliyetler kapsamında da gerçekleştirilebiliyor. E, bu noktada sektörel ticaret heyeti ve alım heyeti desteğinde işletmelerin ihracatının artırılması, yeni pazarlar bulunması, ülkemizin ekonomik ve ticari açıdan tanıtımına katkı sağlamak amacıyla işbirliği kuruluşlar önderliğinde düzenleniyor bu organizasyonlar. E, sektörel ticaret heyetlerinde bir grup firmanın yurt dışına giderek firma ziyaretlerini yapması, çeşitli fuar katılımları gerçekleşmesi sağlanıyor. E, burada B iki B görüşmelerle ülkeyi tanımaları, pazar araştırması yapması sağlanıyor. Alım heyeti aslında bunun tam tersi. Yurt dışındaki firmaların, e, yurt içine davet edilmesi ve müşterilerle bir, e, işbirliği görüşmesi içerisinde alınması bekleniyor.
Şu an aynı zamanda sektörel ticaret heyeti ve alım heyeti dışında bireysel fuarlara da katılabilir firmalar.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı bireysel fuarlar ve milli fuarlar olarak iki farklı liste, e, yayınlamaktadır. E, bu listeler üzerinden, e, katılım sağlayabilecekleri fuarlara firmalar katılım sağlayabilir. Aynı zamanda, e, burada yüz yüze görüşmeler gerçekleştirebilir.
Hı hı.
Ürün, ürü-, e, ürünlerini, firmalarını tanıtma imkanı bulmaktadırlar. Burada en çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi yurt içi ve yurt dışı fuarlarda ulaşım ve konaklama giderleri fuar kapsamında destekleniyor mu şeklinde oluyor. E, Ticaret Bakanlığı stand ve yer kirasına destek verir. Aynı zamanda metrekare başına desteğe esas tutar üzerinden de bir hesaplama yapılarak, e, destek vermektedir.
Hı hı. E, aslında tüm bu anlattıklarımız ihracat faaliyetlerinin geliştirilmesine yönelikti. Ve artık hani müşterilerle bir şekilde kontak kurduk, müşteri görüşmesi olsun, fuar katılımları olsun. Ve artık hani, e, görüşmelerimiz ürün satışına yönelik olmaya başladı. E, ürün satışının gerçekleşebilmesi için, e, firma ürüne yönelik veya firmaya yönelik test, analiz raporu isteyebilir, kalite belgesi isteyebilir veya firma istemese bile, e, ilgili ülkeler satışın gerçekleştirilmesi için zorunlu sertifikanın alınmasını isteyebilir bizden. E, bu noktada pazara giriş belgesi desteğiyle, e, bu, e, giderlerden de faydalanabiliyoruz. Test analiz ve belgelendirmenin akredite olan bir, e, kuruluş tarafından alınmış olması gerekiyor. Akredite olmayan bir kuruluştan alınması durumunda destek kapsamına alınmıyor. E, bir de sıkça karşılaştığımız bir konu var aslında. Daha önce aldığımız belge için, test analiz raporu için destek alabiliyor muyuz şeklinde. E, Ticaret Bakanlığı ilk belge alımına yönelik destek sağlıyor şu an.
Aslında tüm bu süreçleri tamamladıktan sonra potansiyel ülkelerde, e, yapmaya Tüm bu süreçleri tamamladıktan sonra potansiyel ülkelerde yapmaya başladığımız e, ihracatları e, kalıcı hale getirebilmek için birim kira desteğinden de yararlanabiliriz.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı bu noktada e, kira desteğiyle firmaların öz kaynaklarını korumaya yönelik çalışmalar gerçekleştirmektedir. Birimde sergilenecek ürünlerin Türkiye'de üretilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, sınırlı sayıda yabancı menşeli ürünler sergilenebilir fakat e, bunun, bunları yan ürün olarak bulundurmamız gerekiyor. E, fason denilen, yani yabancı markalar için üretilen ürünler destek kapsamına alınmıyor. Çünkü bu destek Türk markasının pazarlamasını ve tanıtılmasını sağlamaya yönelik destekler. Dolayısıyla yabancı markalar için e, üretim yapan firmalar firmalara sağlanmış olmuyor.
Hı hı.
E, şirketler birim kira desteği kapsamında yurt dışında ofis açabilirler. Mağaza, showroom, depo, hatta yurt dışındaki ortak paylaşımlı depolarda birim kiralı, birim kiralayabilirler. Yine bu destekte en çok karşımıza çıkan soru, yurt dışında birim açacağım, Türkiye'deki şirketle bağlantılı olması gerekiyor mu şeklinde oluyor. E, yurt dışındaki şirket ile Türkiye'deki ana şirket arasında organik bir bağın olması gerekiyor ki biz bu destekten faydalanabilelim.
Hı hı.
Aynı zamanda yurt dışında birim açan şirketlerin destekten yararlanabilmesi için altı ay içerisinde ön başvuruyu tamamlamış olması gerekir ki sonrasında e, yaptıkları harcamaları e, Ticaret Bakanlığı'na sunabilsin ve destek alabilsin istiyoruz. Önceki webinarlarımızda e, yine bir soruyla karşılaşmıştık. Şirketin kuruluş yılı ile ilgili bir soru gelmişti. Birim kira desteğinden yararlanabilmek için şirketlerin en az bir yıl önce kuruluş, kurulmuş olması gerekiyor. Buradaki e, kurulum tamamen Türkiye'deki şirketin e, kurulumaya yöneliktir.
Hı hı.
Bakanlık her yıl hedef ülkelerde ülkeler belirlemektedir. Hedef ülkelere yönelik e, destekler yüzde yetmiş oranında, diğer ülkelerde ise yüzde elli oranında e, karşılanmaktadır.
Hı hı. Aslında hani bahsettiğimizin hepsi bir ihracat yapan firmalara yönelik ki ihracat yapan firmalar illaki yurt dışı marka tescil desteğini sık sık duymuştur. Ee, ilgili ülkelerde yurt dışı satışınız arttıkça markanızı koruma gerekliliği ortaya çıkıyor. Ee, Ticaret Bakanlığı yurt dışı marka tescil desteği ile yurt içinde bulunan markanızı e, istediğiniz ülkede korunma altına alabiliyorsunuz. Bu destekten yararlanabilmek için öncelikle yurt içi marka tescil belgesine sahip olmanız gerekiyor. E, bu kapsamda da tescil giderleriniz ve markanın araştırılması için avukatlık harcamalarınız destekleniyor. E, Çiğdem Hanım'ın bahsettiği gibi e, yıl içerisinde belirlenen hedef ülkeler kapsamında e, başvurular yüzde yetmiş oranına kadar destek alabiliyor. Diğer ülkeler için de aynı şekilde yüzde elli oranında destek alabiliyorlar.
E, işletmenizin artık yurt dışında bir birimi var. Aynı zamanda yurt dışı marka tescil başvurusu varsa ihracat hacmimize yönelik de çalışmalar gerçekleştirebiliriz. E, bunlardan bir tanesi de yurt dışı tanıtım desteği aslında. E, marka bilinirliğini arttırmak, daha fazla e, reklam çalışmaları yapabilmek adına Ticaret Bakanlığı'ndan destek alabiliyoruz.
Hı hı.
E, burada alabileceğimiz destek üst limitleri yüzde elli oranında destekleniyor. E, tamamen yapacağımız çalışmalar yurt dışına yönelik olması gerekiyor. Yani bir Türkçe bir katalog e, basımı ya da yayınlanması üzerine bir çalışma yaptığımız zaman bu destek kapsamı içerisine girmeyecektir.
Hı hı.
E, aynı zamanda kartela, sosyal medya tasarımı, sosyal medyada verilen reklamlar, arama motorlarındaki firma, ürün, marka tanıtımı e, gibi destekler de, destekler, destekler de hizmet kapsamına alınmıştır. Birim kira desteğinden bahsettik biraz önce. Ofis, mağaza açtığımız zaman iç ve dış e, cephe giydirmesine kadar Ticaret Bakanlığı e, destek vermektedir.
Hı hı. Aslında hani buraya kadar anlattıklarımız bu destek bazlı şekilde, yani program başvuruları şeklinde ilerliyordu. E, belgeleriyle sistem başvurusu şeklinde ilerliyoruz tamam ama hani e, bazı destekler de ön başvuru veya proje yazımı şeklinde ilerleyebiliyor. Bunlardan bir tanesi küresel tedarik zinciri. E, yerli üretici tedarikçi firmanın küresel firmanın nihai ürününde e, ara mal olarak kullandığı ürün veya malları üretmesi ve satması gerekiyor. E, K T Z projeleri seri üretim ya da kapasite artırma yönelik bir destek niteliğinde değildir. E, bu destekten yararlanabilmek için firmanın mutlaka üretici olması gerekiyor. Alsat yapan bir firma bu destekten faydalanamıyor.
Aynı zamanda yine proje bazlı olan desteklerinden bir tanesi tasarım ve ürün geliştirme desteği. İşletmelerin ürün geliştirmeleri, geliştirmeleri, kapasite arttırmaya yönelik e, yaptığı çalışmalar Ticaret Bakanlığı tarafından desteklenir. Türkiye'deki şirketlerin tasarım altyapısını geliştirmeye ya da tasarımcı de, tasarım departmanı yoksa bunu arttırmaya yönelik çalışmalar da gerçekleştirebilmektedir.
Hı hı.
Tasarım altyapısını geliştirmenin yolu insan kaynağı ile sağlanmaktadır. Yeni istihdam edilebilecek tasarımcı, mühendis gibi personeller yüzde elli oranında desteklenmektedir. Bunun yanında tasarıma, tasarıma uygun numune üretimine yönelik çalışmalar da e, yapılabilir. Bunlar için de alet, teçhizat, makine e, gibi giderler e, desteklenir. Aynı zamanda tasarım ofisleri olduğu için trendleri de takip edebilmek adına internet site üyelikleri de desteklenmektedir. E, bu destek Ticaret Bakanlığı tarafından üç yıl boyunca yüzde elli oranında desteklenir. Destek kapsamından yararlanmak isteyen şirketler öncelikle bir ihracat yapmış olmasını bekler Ticaret Bakanlığı. Yapılan ihracatın yüzde elli oranında deste- desteğini alabilmekteyiz. Mevcut süreçte alınabilecek destek üst limiti dokuz milyondur. Biz son mali yılda yirmi milyonluk bir e, satış yaptıysak eğer maksimum alabileceğimiz üst limit dokuz milyon yine aynı şekilde. Yani on milyona kadar destek alamamış oluyoruz.
Hı hı. Ee, başlarda anlattığımız aslında ticaret heyetlerinde benzer bir desteği de anlatmak istiyorum. Bu da e, İşbirliği Kuruluş tarafından düzenlenen U R G E faaliyetleri destek kapsamına alınıyor. U R G E, uluslararası rekabetçiliğin geliştirilmesinin desteklenmesidir. E, firmaların uluslararası pazarlarda rekabet gücünü ve e, ihracatını arttırmak için E, ihtiyaç analizi, eğitim, danışmanlık ve tanıtım faaliyetlerine yönelik giderlerini kapsıyor. E, program kapsamında süreçler işbirliği kuruluşu tarafından yürütülüyor. Bir firma aynı anda birden fazla U R G E projesinde yer alamıyor. Mevcut durumda açık bir U R G E projesi varsa önce işbirliği kuruluşu ayrılma talebini sunmalı, daha sonra yeni program için katılma talebinde bulunmalı. E, bu programda destek oranı yüzde yetmiş beş. E, şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum aslında. E, on farklı firmanın katıldığı bir organizasyonda toplamda yüz bin liralık bir harcama yapıldığı zaman bunun yetmiş beş bin lirasını işbirliği kuruluş karşılıyor. Geriye kalan yirmi beş bin lira ise on firmanın katıldığı düşünülürse ona bölünüyor. Yani aslında firma başına iki bin beş yüz liralık bir harcama yapılmış oluyor. Bu da firmalarımız için aslında hem müşteri görüşmesinde hem ihracat kapasitesinin arttırılmasında büyük bir avantaj sağlamış oluyor.
Bakanlık iki bin yirmi iki Ağustos ayında yeni e, projeler de yayınlamaya başladı. Bunlardan bir tanesi pazara giriş projesi hazırlama desteği olarak yeni bir destek mekanizması aslında bu. E, bunu da açıklamış oldu. iki bin yirmi üç yılı itibariyle de bu desteklere başvurular başladı. İhracata yeni başlayan ve sürdürülebilir ihracat hedefi olan şirketlerin yurt dışı hedef pazarlarına yönelik e, alacakları danışmanlık giderlerini kapsamaktadır.
Hı hı.
Bu danışmanlık ile firmanızın özel e, hazırlanan ihracat planına beş yıl boyunca gerçekleştirmeniz gereken faaliyetleri, faaliyetleri, ihracatınızın ya da ihtiyacınızın, e, ihtiyacınız bulunan devlet yardımlarını, hedef pazarlara ulaşmanın önündeki engelleri ve daha fazlasını görebilmektesiniz.
Hı hı.
Bu destekten şirketler en fazla iki defa yararlanabilirler.
Hı hı.
E, firmalar bu destek için yine e, üç yüz altmış bir bin liraya kadar destek alabiliyorlar.
Ee, bir diğer nokta da aslında birim kiradan biraz daha ayrılan bir nokta. E, yurt dışı şirket ve yurt dışı yerleşik şirkete ait marka alımı desteği bu destek. E, yurt dışında bir şirketi veya yurt dışına yerleşik bir şirkete ait markayı satın almak istiyorsanız, e, satın almak istediğiniz şirketin değerini doğru belirlemek için şirketin finansal ve hukuki durumu ile ilgili yapacağınız, e, ayrıntılı analiz harcamalarına ve o şirketi veya markayı satın almak için kullanacağınız kredinin, e, faiz masraflarını destek veriyor. E, danışmanlık hizmeti kapsamında yapılacak harcamaları yüzde elli oranında beş milyon liraya kadar destekliyor Ticaret Bakanlığı. Ancak satın alınacak yurt dışı yerleşik şirketin ileri teknolojiye sahip olması durumunda destek üst limiti on üç milyon liraya kadar çıkabiliyor.
Aynı zamanda tasarımcı şirket ve tasarım ofislerine de destekler var. Burada Türkiye'de bulunan tasarımcıların ortak olduğu şirketler için endüstriyel ürün tasarımı ve moda tasarımı alanlarında faaliyet göstermekte olan şirketler tasarımcı şirket ve e, tasarım ofisi desteğinden yararlanabilmektedirler.
Hı hı.
Tasarımcı şirket desteğinden faydalanabilmesi için e, şirket hissesinin yüzde elliden fazlasının tasarımcı veya tasarımcılara ait olması gerekmektedir. Aslında bu bir mini Türk Aleti desteği olarak da adlandırabiliriz bunu. İlerleyen süreçlerde de Türk Aleti destekleri hakkında da bilgilendirme yapmış olacağız.
Hı hı. Ee, endüstriyel ürün ve moda tasarımına yönelik E, tasarım desteğine benzer olarak aslında gemi ve yat sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin e, Türkiye'de yerleşik şirketlerden alacakları tasarım hizmetine ilişkin giderlerde beş yıl boyunca yüzde elli oranında e, beş milyon liraya kadar desteklenebiliyor.
E, çok kanallı zincir mağaza desteği de bulunuyor. Aynı zamanda e, bu destek kapsamında, yani destek kapsamına alınabilmesi için şirketlerin en az e, yüz fiziksel perakende mağazasının bulunması gerekir ki e, yurt dışındaki marka tescil giderlerini, pazar araştırma çalışmasını, e, raporlarını, tanıtım, birim kira gibi giderlerini yüzde elli oranında destek alabilelim. E, burada da tüm giderler için yirmi milyona kadar destek alabilmekteyiz.
Hı hı. Hı hı. E, aslında hani bugün kısaca Ticaret Bakanlığı mal ihracatına yönelik desteklerden bahsettik. E, ilerleyen süreçlerde hizmet ihracatı ve ihracata yönelik destekler konusunda da webinarlarımız devam edecek. E, sorularınız ve bilgi almak için aslında hani videonun altında açıklamada yer alan web sitemizden veya mail adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer webinarlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.